Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Değişmez klasik. Diğer videoda da aynı cümle söyledim. Evet. Arkadaşlar şimdi benim biraz da ilerledi bu. Bu var. Yine bazı otuz beş ay yirmi rütbe yapmaya çalışıyoruz ama şu tek hesaplaşmaya gidelim. yirmi rütbe yapmaya çalışıyoruz ama burada bayağı bekleyen böyle Fang var Larry'yle. Hatta Larry'yle Lawrie'yi şu anda bile yapabiliriz. Yapalım mı bakalım. Ama videonun başına bazı yine yapacağım. Çünkü bir iki tura oynayacağız. Larry'yle Lawrie'yle. Larry Lawrie. Oyun dondu. Evet. Geldi oyun. Larry ile Lawrie en güçlü karakter diye biliyorum.
Değil.
En güçlü karakter bence Edgar. Ama ikinci en güçlü karakter olabilir. Nereye atıyor? Sen ne sanıyorsun kendini? Sen hayırdır? Sen... Oy adam harbiden. Önce ben aldım. Neyse. Arkadaşlar bunu sonra yaparız. Bunu sonra saklayalım. Bizim asıl hedefimiz baz. Ben bu arada dokuz seviye yaptım bazı. Aşamalarda da oynayabilirim diye. Bilirim diye. Tamam, konuşmayı unuttum. Ne? Ya bak. Yani basla girsem ne zaman bu çıkıyor karşıma. Sen de var. İnternet çek. İnternet ne olur çek. İnternet ne olur. İnternet. Ya internet senin. Ta internet. Bak internet var ya internet. O internet.
Ben
Türk Telekom.
Ben de
Senin ben.
e, Türk Telekomu değil ki, özür dile, özür dile.
Özür dilerim Türk Telekom.
Bizim ben sağlayacağımız Türk Telekomu.
Tamam aldım. Ya arkadaşlar bu bası Supercell'le söyleyin düzeltsin. Ulti attıktan sonra abi böyle ne?
Oo. Kakashi'ye diyorum ya oyunu. Kakashi.
Söyleme. Gel. Donmadı. Hile var. Donmadı ama yani. Bak bası düzeltin. Supercell bası düzelt yani. Böyle böyle duruyor.
Eksi yediydim ya.
Oynamayı bil. Neyse.
Oynamayı biliyorum da maalesef diğer arkadaşlar yüzünden.
Arkadaşlar böyle Shelly falan da bütün savaşçıları yirmi rütbe yaptıktan sonra hmm, yeni savaşçı çıkarsa onları da yirmi rütbe yapacağım. Ki çıkmaz ya. Bakalım yok. Orada var ama. Orada var. Ha, o da benim gibi bas. Tam arkandayım bas. Benden kaçamazsın. Ya ben dedim ama. Adam oradan gider yani. Birden. Nereye ateş ediyor Search beyefendi? Search dağlara taşlara. Bak ne zaman bir güç küpü toplasam habire bu olay oluyor ya. Ne? Search mu? O kim? O kim? Rico'ymuş. Ama başa. Ah, sekiz.
Yani ya.
Ya internet. İnternetin. İnternet adam ol bak. Arkadaşlar internet harbi gitti ya.
Ne kasıyor? Ya. Bağıracağım ama.
Bağırma. Videonun içine etme.
Niye? Tamam.
Allah Allah. Bana garısı var.
Hayır, internetin de karısı var sanıyorum.
Bana var internetin garısı.
Ya da kimsin de karısı var. Öldüremedim ya. Böyle öldürebilecektim. Arkadaşlar taktik verelim mi?
Hayır.
Neden?
Ben veririm.
Arkadaşlar şey oynarken Edgar'dan korkmayın. Ölüyoruz zaten. Ultisi yoksa da ölüyoruz.
Hayır. Ama başlarım Rico ama. Harbiden bak başlamaya.
Cidden bu arada ben bu arada oynamam şu an. İnternetten bile çok böyle insan öldürmek de, de, nefret ediyorum.
Come on.
Hayatımda nefret ettiğim şeyler.
Bak internet.
Oo ben ben X otuz üç oldum ya resmen. Düşerim ki bunun içinden düşerim ben.
Arkadaşlar interneti.
Ya o onuncu yıllık şey gitti be resmen.
Oğlum internet bende full gözüküyor.
Bende de Aa bende de gözüküyor bu arada.
Rico'yu net yapmam lazım yirmi rütbe.
Göremiyorum şu anda. Üç, üçe girdim ya.
Grom hariç.
İnternette bu bir başarı. Aha, of of.
Yani arkadaşlar
Ben tamam bir ya oğlum Punch ya El Primo yanıma gelmiş, benim haberim yok.
yirmi üçe gelmişim.
Heh.
Görevlere bakalım.
Heh geldi.
Görevden bir tane daha yapabilirim. Nerede? Nerede bari?
Bak öldüm. İnternet
Hadi, yani ben de çık bari. Şurada iki yüz kişiye video çekiyorum. Ya da beş yüz kişiye bilmiyorum. Ne kadar izlenecekse o kadar kişiye video çekiyorum ve internet çekmiyorsun yani.
ve bu evet. İsyan bayrakları çekildi.
İnterneti döv.
Neyse. İnternette
Piper gel gel. Gel Piper.
ya ben şeyde pro oynuyorum, ben benim
Yiyor mu? Yiyor mu Piper? Yemiyor. Yiyemezse. Yiyemezse Piper. Yemiyor çünkü yemiyorsun. Oy. Çok iyi bir laf soktum ha. Bir şey diyeyim mi? Büyük bir laf soktum.
En iyi laf sokma ödülü Bay Ataş.
Göktuğ atsa ay bayağı.
Aha A F K var acımam. Bilmiyorum.
Ya. Ben bunu doldurdum. Bak attın. Bak attın. Hey. Ya ay ben bu şeyinin de.
Şeyler O P.
Hay ben bu şeyinin de.
Yani.
Benim de.
Hmm. Teşekkür ederim. Bedava. En, en şeyde hayatımda gördüğüm en O P karakterlerden biri. Senin görüşün, senin Bay Ataş.
Ama başlarım ben böyle oyuna. Diğer köyde Brawl Stars olmayacak. Korku oyunu olacak.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Kırk kere maşallah.
Five Nights at Freddy's.
Maşallah.
Five Nights at Freddy's mi geliyor?
Yok gelmez. Gelebilir. Biraz paralı oyun çekmeliyiz.
Ama arkadaşlar benimle Five Nights at Freddy's oynamamı istiyorsanız ne, ne yapmaları lazım?
Daha A abone olmayı.
Yani işte çığlık, çığlıkları duymamı istiyorlarsa çığlıklarımı.
Benimki, benimki daha korkunç çığlıklarım.
Çığlık atacağım ben. Yo benim daha iyi.
Ağlayan kız gibi çığlık atarım.
Foxy. Hmm, korkutucu o Foxy ya. Five Ses mi çıktı? Ödüm koptu. Brawl Stars'ta sen Five Nights at Freddy's düşünüyorsunuz.
Alır mıyım? Aldım. De.
Değil mi?
Bence susmayı düşünmeliyiz.
Edim çok üzülmedim.
Oy! Fake'e bak, fake. Fake.
Evet.
Fake. Ne? Ben bu oyunu bırakmak istiyorum. Ben bu oyunu bırakmak istiyorum. Ben bu oyunu bırakmak istiyorum. Arkadaşlar bir iki dakika bir şey. Arkadaşlar bu durum. Evet arkadaşlar, biraz sakinleşmek için Traffic Racer oyununa girdim. Çünkü o kadar sinirlendim ki hem internet çekmiyor hem de şey çekmiyor var ya anca. Neyse. Biraz bunu, bunu oynayacağım. Size göstereyim dedim bu oyunu. Bu arada arkadaşlar bir videoda üç oyun gelmesini istiyorsanız hani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Araba oyunu. Yani üç tane rastgele oyun yapacağım. Bazen beş olabilir. Bu oyunun prosuyum he. Hop buradan. Ambulanslara yer verir misiniz? Neyse. Ben bu oyunda daha çok sinirlendiğimi fark ettim. O yüzden evet geri döndük. Ben oyunda daha çok sinirleniyorum. Gördüğünüz gibi yani son bir şey geçeyim arkadaşlar. Bazı yirmi rütbe yapma çabalarımız kesinlikle başarılı olacak. Yani kesinlikle başarılı olmayı da bilir. Hani ben bunu kamera arkasında bence kasayım yoksa ı-ı, başaramam. Nedense video çekmeye başladığım zaman internet sıkıntılı. İnternet bağlanmıyor. İnternet bir şey oluyor. İnternet inmiyor. Bak öldürmüyorum. Ya sadece bir iğne alacağım. Sadece bir iğne iğne. Bay Ataş kanalına aboneysiniz. Hı. Bay Ataş kanalına aboneysiniz. Bir şey yapmam. Ama Bay Ataş kanalına abone değilsiniz. Sizi var ya.
Har har har. Ya ben bu oyunun da. Neyse şimdi ağzıma ağzımı bozmayayım.
on yedi bin yüz altmış yedi.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmek istiyorum.
Evet.
Yoksa tableti kıracağım, o kesin. Yani bu videoyu burada bitirmezsem ben tableti kırarım. O yüzden iki yüz abone için teşekkürler. Sıradaki hedefimiz beş yüz. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.